Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda dışarıdayım ve bugün dışarıda bir video çekiyorum. Daha doğrusu iş yerindeyim. Eve gitmeden böyle biraz oynayayım dedim. Tamam. Bir tane düşürdük ama oyuncu değildi o. Şimdi ekibe dalıyoruz. Adam bir gösterip bir çıkıyor. Tamam, güzel düştü. Canımız az ama. İkinci aman. Lan adam M249 almış eline. Tamam, bu adam boyuna kaçıyor. Onu kovalaya kovalaya bir hal oldum. Şurada bir yerde saklanıyor. Gördüm onu. Lan fare. Nihayet ya 2 saat kaçıyorsun ya. Tamam. Bak buna. Karşıda bir ses geldi. O sese bakacağım şu anda. Bir ateş sesi geldi.
Watch out!
Evet. Arkadaş da görmüş. Heh, tamam gördüm. Şöyle bir sprey atalım. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama buradan mikrofon fazla etki etmiyor. Çünkü dışarıdadır. Açık alandır biraz. Tamam. İkisi düştü, temiz. Dünya zalim dünya. Lan neredesin sen?
Watch out!
Adamı görmüyorum ha. Allah'tan kaldırma vardı ha. Şurada bir yerde sıkıyordu adam sanki. Heh, gördüm. Tamam. Güle güle cicip. Arkana bak oğlum. Gördüm adamı. Tamam, düştü. Güzel.
I got supplies.
Tepemde adam. Neredesin lan sen? Lan. Vallahi tahmini sıktım. Görmedim adamı. Böyle tahmini sıktım ha. Tamam, güzel. <laughs> Fare gibi kaçıyorlar. <laughs> Beni yakalayacaklar. Keklikler. Güle. Tamam. Devamımız gelsin. Son kalan iki kişi.
Ne dedi? Kahrol düşman. Al sana bomba. Güm. Güm. Düşmedi. Gel babaya. Gel babaya. F2 yedi. Keklik. Kekliğimi vurdular nayna. İçeride adam. Lan sana duydum ha. Uça uça geliyor. Kelebek. Ben kelebeklere dokunmam genelde severim ama seni sevmedim. Önümdesin, gördüm. Botmuş. Dağımı aşağıdaydı. Ha, gördüm birini. Tamam. Sizden birini kaldırdı ama yine 3 kişi kaldı galiba. Tamam. Bir bitirdim. Büyük yüksek ihtimalle 1 vs 3'tür. Tamam, o da düştü. Ne ismi? Hayadır. Molotof'a ölmeniz lazım siz ikiniz de. Adamını kaldırıyor. Şimdi önde. Sen tüyo verme orada. Tamam, güzel. Kopya çekmek yasak. Biri çatında git gel yapıyor. İki tane de motorla geldi galiba. Bir mi iki bilmiyorum ama. Ben düş artık. Dedim bir iki mermiye düşürdüm seni. Kötü sıktım ama iyiydi. Boyuna bomba atıyorlar aşağıya. Geliyorum. Oy. Son iki adamı kötü sıktım ama yine de aldım. Tamam. Şimdi sen adamı kaldırmaya uğraş. Ben sana karışmayacağım. Tamam, adamını kaldır. Kaldır adamını. Şaka yaptım.